Türkiye'deki hayat pahalılığı son dönemde vatandaşların dert yandığı konuların başında gelirken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, MÜSİAD'ın iftar yemeğinde dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Pazardaki fiyatları biliyoruz, biz de bu ülkede yaşıyoruz. Aynı sokakta, pazarda, sofrada, minibüste, otobüsteyiz diyen Bakan Nebati, bu halkın iç dünyasını, çalışanların ne istediğini biliyoruz. Aralık ayından itibaren her ay enflasyonun nasıl düştüğünü hep beraber göreceğiz dedi. Yaşanan tüm zorluk ve sıkıntıya rağmen Türkiye'nin her zaman bunları atlatıp yoluna devam edecek kapasitede olduğunu ifade eden Nebati şöyle devam etti. Biz gözlerimizi kapatıp yaşanan zorlukları görmezden gelmiyoruz. yirmi birinci yüzyıl Türkiye'nin yüzyıldır. Küresel krizin ortasındayız. Salgın bitti dedik. Tedavide petrol fiyatlarında ciddi sorunlar var. Fiyatlar her yerde yükseliyor. Ama bir ülke çıktı, bir lider çıktı. Ukrayna'yla da Rusya'yla da sorunların giderilmesinde İstanbul'u merkez yaptı. İstanbul merkez olmakla zaten övünüyordu. Şimdi bu kanıtlandı. Biz böyle bir ülkeyiz. Onun için biz hep beraberiz.